5 Mart 2024 tarihi itibariyle Burdur Kayalar, Burdur Merkez Ofisimizden herkese merhabalar. Bugün misafirimiz Konya Yunak'tan Altan Kurtoğlu abimiz Burdur'a yolu düşmüş, ziyaret ettiler. Ayaklarına sağlık. Kendileriyle video çekememiştik. Almanya'dan birinci sınıf kendi seçimleriyle birlikte 150 tane Holstein gebe düve seçimlerini gerçekleştirmiştik. Yaklaşık 1-1,5 ay önce de hayvanları indirdik. Bugün yolları düşmüş, ziyaret ettiler. Ziyaret etmişlerken bir videolarını çekelim, bir görüşlerini alalım diye, hem sizlerle paylaşalım diye bir video başlattık. Altan abi, hayvanlarımızı beraber seçtik. Bir kış günüydü, kar yağışıyla, güzel bir havada hakikaten gece demedik, gündüz demedik.
Seçtik abi. Evet. Evet.
Gece 11'de kar yağarken biz hayvan seçtik.
Mücadele ettik.
Mücadele ettik.
Mücadele ettik.
Elhamdülillah sıkıntıları aşarak, hayvanlarımızı seçerek hayvanlarımızı teslimi gerçekleştirdik. Elimizden geldiği kadar ne sözümüz varsa gerçekleştirdik.
Evet.
İnşallah siz de hayvanlardan memnunsunuzdur, memnun olursunuz. Konya Yunak'ta bizim bir kapımız var, evimiz var. Sizin de Burdur'da bir eviniz var. Avrupa'da yine bir eviniz var. Abi biraz da sizi dinleyelim. Memnun muyuz? Bizi tavsiye eder misiniz? Biraz da sizi dinleyelim. Ya da seçimler nasıl geçti? Hayvan teslimi nasıl geçti?
Valla seçimler güzeldi. Yani Almanya'nın bir ucundan bir ucuna kadar dolaştık.
Dolaştı.
Öyle gidip de bir yerden almadık.
Evet.
En güzel hayvanları seçmeye çalıştık.
Elhamdülillah. Evet.
Seçtik de en iyi genetikleri getirdik. Kayalar Grup'ta arkasında durduğu hayvanların arkasında durduğu hayvanların çoğunluğu şu an doğum yaptı. Hani 20-25 kadar doğum yaptı.
Evet.
Gayet güzel süt verilerine ulaştık.
Allah bereket versin.
32-33'lerdeyiz şu an.
Evet. Allah bereket versin.
Daha aynen bu kadar erken gelmesine rağmen 32-33'lerde inşallah elimizdeki hayvanların doğumlarına 15-20 gün var. Daha yükseğini bekliyoruz.
İnşallah. Allah daha bereket versin.
Çiftlik amin amin inşallah. İnşallah çiftliğimize de aynı şekil böyle hayvanları herkes görmesi açısından, herkesin bu hayvanları görmesi açısından çiftliğimize de güzel bir video çekeceğiz.
İnşallah çekeriz. Çekeriz.
Hani görsün herkes, hayvanların arkasında duruyorlar yani.
Ya biz şunu da biliyoruz. Aynen. Aynen. Çok teşekkür ederiz. Biz şunu da biliyoruz. Biz de sizin hem besleme noktanızda hem veteriner çalıştığınız hekimlerle, zooteknislerle birinci sınıf iş yaptığınızı biliyoruz. Ve daha iyi olacağına kesinlikle eminiz.
İnşallah temennimiz o.
Altan abi dediğimiz gibi inşallah tavsiye ediyorsunuz.
Tabii tabii.
Hayvan.
Tabii malın arkasındalar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani şuradan yakın olsun, buradan yakın olsun diye kaçmaca yok. Neyse o. Kendi gözünüzle görüyorsunuz, kendiniz alıp geliyorsunuz.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah abi. İnşallah tekrar Konya'ya, Yunak'a, Kurtoğlu ailesine diyelim. Çünkü çoluğunuzla, çocuğunuzla, kardeşlerinizle bu işi yapıyorsunuz.
Aile işletmesi.
Bin bereket getirsin inşallah.
İnşallah.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun. İnşallah çiftlikte görüşmek üzere diyelim.
Sağ ol. Allah. İnşallah, inşallah.